Tüy kalem mavi ve kırmızı mürekkeple Ink, The Ink Conference in Association with TED yazdı. Creative Commons. Tüy kalem mürekkep şişesine girdi. This Ink Talk is brought to you by Muthov yazdı.
I come with the good news.
İyi haberlerim var.
You can remember me as the only woman with only one slide
Muhtemelen bu konferansta tek slide olan tek kadınım. Yerküre ve birçok fotoğraf karesinden oluşan Kanthari görseli. Bu bir dönüşüm.
in the whole conference.
Benim için önemli olan da dönüşümdür.
That's transformation, by the way. And transformation is what matters to me.
Bence asıl önemli olan dönüşüme açık olmak. Kendinizde ve diğerlerinde zihniyet değişikliğine açık olmaktır.
Actually, what really matters to me is to be open for transformation, to be open for a mindset change in yourself and in others.
Sabriye Temberken, recorded at in 2013, Kochi, India.
And especially when something happens to you, as it happened to me when I was 9 years old, I got to know that I would become blind at one point.
Size bir şey olduğunda tıpkı bana da 9 yaşında olduğu gibi bir gün görme engelli olacağımı öğrenmek zorunda kaldım.
And I can tell you that's not really a great news, first of all.
Bu hiç iyi bir haber değildi.
Actually, I was terrified of being isolated.
Aslında dışlanmaktan korktum.
I was terrified of being an alien.
Bir uzaylıya dönüşmekten korkuyordum.
I was actually horrified of sitting in the dark all day long because I was a very, very visual person.
Tüm gün boyunca karanlıkta oturmaktan korkardım. Çünkü çok görsel bir insandım.
Now, blindness came, and yes, I was isolated, and yes, I became an alien, and I'm still an alien, but it doesn't matter to me anymore.
Artık körüm. Evet, dışlandım. Evet, bir uzaylıya dönüştüm. Ve hala bir uzaylıyım. Fakat artık önemli değil, evet.
And yes, no,
Hayır, ben asla karanlığa gömülmedim.
never went into darkness. Darkness never came, despite the fact that all the sighted world tells us it is dark.
Gören herkesin bize karanlık demesine rağmen karanlık hiç olmadı.
Blindness and darkness is not necessarily the same. So the good news actually is, for me at least, or for many people that turn blind, the world can be much more beautiful and much more colorful because you can paint it in your own imagination.
Körlük ve karanlık aynı olmayabilir. İyi haber, en azından benim için ya da körleşen birçok insan için, dünya çok daha güzel ve çok daha renkli olabilir.
Now, lots of other good news too.
Çünkü onu kendi hayal gücünüzle boyayabilirsiniz.
Once you stop whining about what you have lost, about the sight that you have lost, you start to receive a lot of other things.
Ayrıca neler kaybettiğiniz hakkında, kaybettiğiniz görme duyusu hakkında mızmızlanmayı bıraktığınızda daha birçok iyi şeyler almaya başlarsınız.
For example, focus. You understand that you are not distracted anymore by Hollywood and Bollywood.
Örneğin odaklanma.
You understand that you can actually communicate very well, or that you have to communicate, because if you don't communicate in a clear manner, you become invisible.
Dikkatiniz artık Hollywood, Bollywood tarafından dağıtılmaz. Anlarsınız ki iyi iletişim kurabilirsiniz. Hatta kurmak zorundasınızdır.
And you are forced to become a problem solver because you have to find your own path.
Çünkü net bir şekilde iletişim kurmazsanız görünmez olursunuz. Ayrıca bir problem çözücüye dönüşmeniz gerekir. Çünkü kendi yolunuzu bulmak zorundasınız.
And actually, my path led me to Tibet many years ago, where I met my life partner.
Benim yolum yıllar önce beni Tibet'e götürdü. Orada hayat ortağımla tanıştım.
Actually, I love to say my boyfriend, because it sounds much more romantic, and I know there are lots of shocked faces in the audience.
Aslında kulağa daha romantik geldiği için ona erkek arkadaşım demeyi seviyorum. Dinleyiciler arasındaki şaşkın suratların farkındayım.
But no, I met my boyfriend, Paul Kronberg from Holland.
Evet, Hollandalı mühendis erkek arkadaşım Paul Kronberg'le Himalaya'da tanıştım.
He was an engineer. I met him in Tibet on the Himalaya, and he was the only person who believed in my dream to transform the mindsets of Tibetan people in regards to blindness, because people in Tibet very often believe that blindness is A punishment for something that you have done in your past life.
O benim Tibetlilerin körlük algılarını değiştirebilme hayalime inanan tek kişiydi. Çünkü Tibet'te birçok insan körlüğün önceki hayatta yapılan bir şeyin cezası olduğuna inanır. Birçok görme engelli insan ayrışılıyor ve dışlanıyor.
Now, a lot of blind people are discriminated, are isolated. And what we wanted to do and what we did actually is we started school, which is actually not a school.
Bizim yapmak istediğimiz ve yaptığımız bir okul kurmaktı.
It's much more like a springboard for children who learn everything they need to know to integrate themselves proactively into society.
Aslında bu tam olarak bir okul değil, daha çok bir sıçrama tahtası. Bu sıçrama tahtası çocukların topluma entegre olması için gerekli her şeyi öğrenebileceği bir yer.
And they learn much, much more than that. They actually gain confidence to jump back from this springboard, jump back into society and say, hey, I'm blind, so what?
Çocuklar burada bundan çok daha fazlasını öğreniyor. Bu sıçrama tahtasında toplumun içine girmelerini sağlayacak güveni kazanıyorlar.
I can do so many things.
Ve hey ben körüm, ne olmuş, birçok şeyi yapabilirim.
Maybe I cannot go to the kiosk and buy a newspaper and just read it, but I can do something that sighted people can never dream of doing.
Belki büfeden gazete alıp okuyamam ama görenlerin hayalini bile kuramadığı şeyleri yapabilirim.
For example, reading and writing in the dark.
Örneğin karanlıkta okuyup yazabilirim.
We started several projects, not only the springboard, but we started also a vocational training farm with cheese production and biobakery.
Sıçrama tahtası projesinin yanında başka projeler de başlattık. Peynir üretimi ve biyo fırın alanında bir mesleki eğitim çiftliği başlattık.
And our biggest dream was actually that it's going to be run by blind people, and especially by our blind students who had changed their attitude.
En büyük hayalimiz bu yerin kör insanlar tarafından yönetilmesiydi.
And I will give you one example.
Özellikle de tutumlarını değiştirmiş, kendi öğrencilerimiz tarafından yönetilmesiydi.
One of our little kids, 9 years old, he sat in the courtyard. He was smiling from ear to ear, and you could, he radiated this happiness.
Size bir örnek vereceğim. Küçük çocuklarımızdan 9 yaşında biri bahçede oturmuştu ve ağzı kulaklarında gülümseyip mutluluğunu yayıyordu.
And we asked him, hey, Gyumi, what's up? And he said, I'm so happy because I am blind.
Ona sorduğumuzda çok mutluyum çünkü körüm dedi.
Now, we continued asking. We said, what do you mean by that?
Bununla ne kastetmek istediğini sorduğumuzda dedi ki, ailemde okuyup yazabilen tek kişi benim.
And he said, I am the only one who can read and write in my family. I'm the only one who can speak 3 languages fluently, Tibetan, English, and Chinese, in my village.
Benim köyümde akıcı bir şekilde 3 dil, Tibetçe, İngilizce ve Çince konuşabilen tek kişiyim.
And I'm the only one in my whole region that works on the internet with a speech synthesizer and who can surf in the world and who can write emails everywhere.
Tüm bölgemde internette bir ekran okuyucuyla çalışarak, internette dolaşabilip tüm dünyaya e-posta yazabilen tek kişiyim ve bunların hepsi körlüğüme rağmen, aslında körlüğüm sayesinde gerçekleşti.
And that, despite of the fact, or actually because of the fact, that I am blind.
Tekrar söylüyorum, bu dönüşümdür. Kör insanlar tarafından yönetilmesi hayalimizi gerçekleştirdikten sonra sırada ne olacaktı?
And again, this is transformation. Now, after our dream came true to let it run by blind people, we said, what's next?
Tibet'teki kör çocuklar için olan sıçrama tahtası projemizi dünyayı daha iyi bir yere dönüştürmek için, dünyanın her yerinden sosyal vizyonerler için
And we wanted to transform the springboard for blind children in Tibet to a global springboard for social visionaries from all around the world. For people who are marginalized, but people who are not giving up, but take their marginalization and make the best out of it, and use it as a strength to change the world to a better place.
küresel bir projeye dönüştürmek istedik. Bunun da ötekileştirilmiş ama yılmayan ve bu dezavantajlarından en iyi şekilde yararlananlar için olmasını hedefledik.
Now, we thought we wanted to be somewhere central in this world.
Bize dünya üzerinde daha merkezi bir yer gerekirdi.
And immediately it came to us, Kerala.
Bu bizi Kerala'ya getirdi.
Is somewhere central in this world.
Siz Kuzey Hindistanlılar olarak bunun doğru olmadığını düşünüyor olabilirsiniz.
Now, a lot of you North Indians think that's not true, but just look at the map, you know, look at the South Indian peninsula is hanging in there, right in the middle, between Africa on one side and Asia on the other side.
Fakat sadece haritaya bakın. Bir tarafta Afrika, diğer tarafında ise Asya olan Güney Hindistan Yarımadası'na bakın.
And it actually looks like a springboard, doesn't it?
Sizce de sıçrama tahtasına benzemiyor mu?
And from this springboard, our social visionaries, they jump back into their societies, to India, to Asia, to Africa, all around the world, with all the methods, with all the techniques that we are giving them from international catalysts.
Bu sıçrama tahtası üzerinden uluslararası katalizörlerden verdiğimiz tüm tekniklerle, tüm yöntemlerle sosyal vizyonerlerimiz kendi toplumlarına, Hindistan'a, Asya'ya, Afrika'ya, dünyadaki her yere geri dönüyorlar.
Now, this center, if you want to visit us, the center is in Trivandrum and it's called Kanthari.
Eğer bizi ziyaret etmek isterseniz bu merkez Trivandrum'da.
For all Malayalis, it's a word you know.
İsmi de Kanthari.
It's a plant that grows wild in every backyard in Kerala.
Orada herkes bu kelimenin anlamını bilir. Kerala'daki her arka bahçede büyüyen yabani bir bitkidir.
And it's actually a very, very tiny but very spicy chili.
Çok küçük ama çok acılı bir biberdir.
And this chili is not only spicy, but it's medicinal as well.
Sadece baharatlı değil, aynı zamanda şifalıdır. Bizim için harika bir sembol.
And now, for us, it's a perfect symbol for a social visionary who has fire in the belly, who has spice in their action and the guts to challenge the status quo, and who comes up with new solution for old and new problems.
Ateşli eyleme geçmek için hazır. Statükoya meydan okuyacak cesareti olan ve her tür problem için çözüm getirilebilen sosyal vizyonerlerimiz için harika bir sembol.
Now, one last sentence.
Şimdi son bir cümle.
A lot of people with big, big dreams, with big visions, they meet other people who tell them, you are too small.
Çok büyük hayalleri olan, büyük vizyonları olan insanlar. Onlara sen bu iş için fazla küçüksün, ayakların yere bassın.
Just stay on the ground. Stop dreaming. And our social visionaries from Kanthari, they just answer, just bite into a Kanthari.
Hayalperestliği bırak diyen insanlarla tanışırlar. Kanthari'deki vizyonerlerimiz onlara bir Kanthari biberini ısır, küçük bir biber dev bir fark yaratabilir diye cevap verirler.
And you know, a small chili can make a huge difference. Thank you very much.
Sabriye uzun boylu, kısa sarı saçlı, uzun yüzlü, beyaz tenli bir kadın. Üzerinde kırmızı bluz, siyah pantolon var. Koyu mavi bambu ve süslerle hazırlanmış sahneden beyaz bastonuyla indi. Engelli erişimi www.sebeder.org, www.intalks.com, facebook.com/intalks, twitter.com/intalks, youtube.com/intalksdirector. This Ink Talk is brought to you by Muthoff.